Evime hırsız girdi, dükkanıma hırsız girdi, serama hırsız girdi. Keşke dememek için güvenlik sistemleri şarttır. Bu işin uzmanıyla konuşalım.
Raif Karadeniz, Trabzonluyum. 5 yıldır güvenlik sektörünün içerisindeyim. Ya, güvenlik sistemi şu anki günümüzde olmazsa olmaz bir ihtiyaç olarak görüyorum ben. Neden diyeceksiniz? Bugün hem emniyetin hem insanların yaşam alanlarının güvende olması, iş yerlerinin güvende olması için kesinlikle güvenlik sistemi şart diyoruz.
Şart.
Evet, güvenlik sistemi şart.
Hiç böyle rast geldiniz mi hırsızlık olaylarına? Mesela keşke bunlara zamanında taktırsaydım.
Kesinlikle. Kesinlikle. Ya şöyle durumla karşı karşıya kalıyoruz. Örneğin son kullanıcı, yani müşterimiz geldiği zaman önce vakayı dinliyoruz. Yani olan başına gelen sıkıntısını dinliyoruz. Ve sonra son kullanıcıya, yani müşterimize güvenlikle ilgili yardımcı oluyoruz. Hatta şöyle bir şey var. Genelde güvenlik sistemi taktıran kişilerin %75'i diyebilirim ben size ki başına bir şey geldikten sonra buna ihtiyaç haline geliyor. Aslında ihtiyaç en başından beri olması gereken bir durum. Neden diyeceksiniz? Çünkü güvenlik sistemi bugün yine bahsetmiş olduğum gibi emniyetin dahi işini kolaylaştırmak adına %100 pozitif bir etken. Bu sebepten dolayı tüm vatandaşların, yani iş yeri sahibi olanların, işte bir müstakil bir evi olanların gibi mülkü olanların, hatta insan şahsi olarak da güvenlik adına sağlaması için şart olduğunu ben kesinlikle düşünüyorum. Çeşitli lokasyonlarda kullanılabiliyor. Nasıl söyleyeyim ben size? Örnek olarak bir yayla eviniz var. Hani kırsal bir lokasyona hitap ediyoruz. Bir yayla evinde kullanılabilir diyebilirim.
Peki internetin olduğu yerde mi şart yoksa internetin olmadığı yerde de?
İnternetin olduğu yerde şöyle söyleyeyim size. İnternetin olduğu yerde ekstradan faydalar sağlayabiliyor. Örneğin uzaktan izleme gibi etkenleri var. Fakat internetin olmadığı yerde kurulması gerekiyor. Neden? Sonuçta bu sistem kayıt alıyor. Sonuçta bu güvenlik kamerası en büyük suç oranında caydırıcılık oranına sahip bir araçtır güvenlik sistemi diye düşünüyorum. Araçlara takılıyor, toplu taşıma araçlarına takılıyor. Aynı zamanda konutlara, müstakil evlere, fabrikalara, hatta şöyle daha geniş kapsamlı düşünelim. Bugün şehirlerde, caddelerde bile güvenlik kamerası var. Bugün trafikte yaşanan bir kaza, sokakta bir vatandaşın rahatsız olması, iş yerinin önünde olağan bir vakanın tespit edilmesi gibi birçok etkene dokunabilen bir araçtır güvenlik kamerası. Ya güvenlik kamerasının ömrü şöyle söyleyeyim, normalde tedarikçi firmalar 2 yıl garanti veriyor. Fakat 6 yıl, 5 yıl gibi bir süreçte kaliteli bir markanın, kaliteli bir ürünle tedarik ederse müşterimiz bunu 5 yıl ortalama olarak kullanabiliyor sağlıklı bir şekilde.
5 yıl ona hayli hayli yeterli.
Yeterli, 5 yılda yeterli. Çünkü teknoloji çok hızlı gelişiyor. Yeni ürünler çıkıyor. Yeni teknolojik ürünler donanımlı bir şekilde bizlere ulaşıyor. İnsanlara sunuyoruz. Daha yani 5 yıllık bir süreçten sonra yenilemekte fayda var. Teknolojiyi takip etmekte fayda var.